Saat çende?
Ha?
Saat çende?
Ne diyorsun amca?
Saat kaç oluyor evladım?
Saat 8 amca.
Teşekkür ederim evladım.
Da kapı da kapı da kapı.
Kardeş, ben belediyeye gideceğim. Hangi bineyim?
Sait bu kuş ya belediyeye girecek, tarif edersin.
Ne bu şey?
Abi hele viyajı bir de ederim ofisi.
Sait, bunun niyeti var, paraları cebe atacak ha.
Ne öyle evvel evvel paralara bak sana gönder.
Sen ne diyorsun ya?
Sen nerelisin?
Nasıl?
Sen Türkçe'de anlamışsan benim baba. Sen nerelisin hele?
Ha ben Trabzon'dan geldim.
Nereye gidiyorsun?
Ya ben itfaie almaya geldim. Sizin başkan hediye etmiş.
Çava çava.
Çava çava.
Ufak biraz civcivler de yesin. Maniyet t.c vermiyor size.
Nasıl? T.c ne ya?
Devlet devlet.
Diyarbakır verdi işte. Alıp Trabzon'a gideceğim.
Oğlum içiysen iç, içmiysen amcaya veriyem ha.
Neyse. Gene de hayırlı olsun. Hoş gelmişsin. Sertcama. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Sabahın köründe gene toplamaya başlamışlar ya. Trabzonlu. İtfaiye arabası alacağını söylemiyor sana. Başın belaya girer.
Ne diyeceğim?
Söyle fındık amelesi toplamaya gelmiş ya.
Al. Bekle burada. İyi günler. Kimlikleri görelim.
Ne iyi günler ya böyle sabah sabah. Ne oldu gene?
Ne diyorsun sen ya? İn bakayım aşağı in. Al şunu al.
Komutan ben Karadenizliyim.
Hayırdır ne iş burada?
Fındık amelesi toplamaya geldim.
İyi. Al. Devam et.